Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerin de en sevdiği içerik olan kupa kasma taktiği videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, direkt videonun girişinde sizlere müjdeli haber vermek istiyorum. Artık her gün değil ama iki günde bir düzenli bir şekilde kanala video gelecek, haberiniz olsun. Yani arkadaşlar, artık aktif bir şekilde YouTube'a geri dönüyorum. Uzun zamandır kanala video atamıyordum. Yani atsam bile ayda en fazla bir tane atabiliyordum. Bazen ise hiç atamıyordum. Gerçekten elimde olmayan nedenlerden dolayı video atamıyordum. Yani arkadaşlar, zamanım yoktu. Gerçekten bayağı bir yoğundum. Çalıştığım için YouTube'a video çekecek zamanım yoktu. Ama arkadaşlar, artık dediğim gibi iki günde bir kanala video gelecek. Artık düzenli bir şekilde videolar gelecek. Eskisi gibi YouTube'a aktif bir şekilde devam ediyoruz. Bu süreçte bayağı bir abonemiz düştü. Gerçekten bu bayağı bir üzücü. Ama inşallah kanalı tekrardan toparlayacağız ve inşallah daha iyi yerlere geleceğiz. Arkadaşlar, bu arada iki günde bir toplamda iki tane video gelecek. Yani hem bu kanala hem de Serkan Bulut 2 kanalına, yani yedek kanalıma video gelecek. O kanala ise bu aralar popüler olan Arena of Valor videoları gelecek. Bilmeyenler de araştırabilir veya arkadaşlar, eğer yedek kanalımı takip ediyorsanız Serkan Bulut 2 kanalını, oradan atacağım videoları izleyebilirsiniz. Eğer oyunu bilmiyorsanız ve videoları izleyip de oyunu beğenirseniz indirebilirsiniz. Sizlerle de beraber o oyunu oynamak gerçekten çok isterim. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi iki günde bir hem bu kanala hem de yedek kanalıma video gelecek düzenli bir şekilde, haberiniz olsun. Evet, şimdi direkt videomuzun konusuna geçelim. Kupa kasma taktiği arkadaşlar, uzun zamandır yoktuk ve şu an toplamda 22.887 kupam var ve şu an kulübümüz de yok. Yeni bir kulüp de kuracağım ileride, merak etmeyin. Evet, şimdi direkt tek hesaplaşmada oynamaya başlayalım. Daha önceden videoyu devam etmiştim ama maalesef kayıt otomatiken durdu ve galeriye kaydedilmedi. Videoyu bayağı da sürdürmüştüm. Yani kaydın durduğunu fark etmedim ve bayağı bir ilerledim. Görmüş olduğunuz gibi şu anda kupam 6.